Sevgili oyun severler, Borderlands 2 oyununun incelemesiyle karşınızdayız. İlk oyun farklı grafikleri, FPS ile RPG'yi en iyi şekilde harmanlaması oyun dünyasına yeni bir soluk getirmişti. İlk oyunda oyuncuların zengin bir silah çeşidi ve oyunun sahip olduğu level sistemi hemen oyuncuların dikkatini çekmeyi başarmıştı. İkinci oyunda beklentiler oldukça yüksek. Bakalım oyun beklentileri yeterince karşılayabilecek mi? İlk oyun çöllerle kaplı Pandora gezegeninde geçiyordu. Gezegenin zengin yeraltı kaynakları birçok gezegenden buraya gelen ırkların kolonileşmesine sebep olmuş ve yeraltı kaynaklarına tek başına sahip olma dürtüsü kolonileri birbirine düşürmüştü. Kimileri bu durumdan karlı çıkarken kimileri sefalet içinde birbirini avlamaya başlamışlardı. Sonrasında korkunç bir teknoloji ve zenginliğe sahip eski uzaylı bir ırkın kalıntılarının bulunduğu bir vault keşfediliyor. Burayı bulanlar birkaç küçük ipucu dışında arkalarında bir şey bırakmadan ortadan kayboluyorlar. Vault'un kapısı her 200 yılda bir açılıyor. İlk oyun Vault'un keşfedilmesinden 200 sene sonrasını konu alıyordu. Bu sırada hırsızlar, ödül avcıları, haydutlar Pandora gezegenine hücum etmişlerdi. Biz de ilk oyunda bir Vault Hunter olarak oynuyorduk ve oyunun sonunda açtığımız Vault'tan kayda değer bir şey bulamıyorduk. İkinci oyun 5 yıl sonrasını konu alıyor. İlk oyundaki silahların üreticisi konumunda olan Hyperion şirketi Pandora'daki zenginliklerin daha bol olduğu yeni bir vault olduğunu duyar. Ve buraları çıkarmak için oyunda H şeklinde gördüğümüz dev bir uzay gemisini o bölgeye gönderir. Şirket bu madenleri çıkarma işinin başına Eridium kaynağını ve Eridium Vault'unu kontrol edebileceğini keşfeden Handsome Jack adlı bir dahiyi getirir. Oyun boyunca ilk oyundaki tanıdık simalarla karşılaşıyoruz ve onların yönettikleri direniş gruplarıyla işbirliği yaparak Handsome Jack'in yeni bir vault açmadan önce durdurmaya çalışacağız. İlk oyunda olduğu gibi 4 farklı karakter bulunuyor. Komando ilk oyundaki Soldier'a benziyor. Silah kullanma becerisi oldukça yüksek olan karakter sahip olduğu geliştirilebilir taret kurma özelliği ile çatışmalarda düşmana aman vermiyor.
Gunzerker sınıfı ile anılan Salvador, iki silahı aynı anda kullanabilme yeteneğine sahip tam bir ölüm makinesi. Bu sayede farklı kombinasyonlar yapabiliyorsunuz. Maya, ateşli silahlar yerine daha çok büyülü güçleriyle karşımıza çıkıyor. Düşmanları havada asılı bir şekilde kitlemesi onları rahat bir şekilde ölmesini kolaylaştırıyor. Zero, illüzyonları ve gizlenme yeteneğiyle tam bir suikastçı. Oyunun ilk bölümü oyun içi mekanikleri öğrenebileceğimiz bir şekilde tasarlanmış. Oyunun sahip olduğu görevler eski oyuna göre daha güzel. Önceki oyunda şundan şu kadar öldür, şu kadar topla tarzında görevler bulunuyordu. Ve bu görevleri karakterlerden değil, çevrede bulunan görev panolarından alıyorduk. İkinci oyunda ise yine pano görevleri bulunmasına karşın görevlerin çoğunu çevredeki karakterlerden alıyoruz. Önceki oyunda çok az sayıda karakter bulunurken şimdi ise karakter sayısında gözle görünür bir artış bulunuyor. Ve önceden karakterler hareketsiz iken artık karakterlerin kendine ait animasyonları var. Görevler yeni oyunda birçok çeşidiyle bizleri bekliyor. Benim en hoşuma giden zamana karşı yarıştığımız görevler oldu. Ayrıca ana görevlerin dışında yan görevler kendini tekrar etmeyen, monotonluktan uzak yapısı ile bizleri bekliyor. Oyunda bulunan Angel karakteri görevlerde bize yardımcı oluyor. Oyunun hikayesi oldukça akıcı ve dikkatimizin dağılmasına imkan vermiyor. Görevleri tamamladıkça tecrübe puanı ve çeşitli ödüller kazanıyoruz. Tecrübe puanı kazandıkça seviyemiz artıyor ve yetenek puanına sahip oluyoruz. Bu yetenek puanlarını karakterimizin sahip olduğu 3 farklı uzmanlık alanında geliştirebiliyoruz. Yetenek ağacımıza verdiğimiz puanlardan memnun değilseniz özelleştirme istasyonlarında belli ücret karşılığında yeteneklerinizi sıfırlayabilirsiniz. Bu sayede aynı karakter ile farklı oynanış tarzlarıyla oynamanız mümkün. İlk oyuna göre silah yelpazesi oldukça genişlemiş. Silah zenginliği Diablo'daki eşya çeşidi gibi birbirinden farklı özelliklere ve ateş gücüne sahip sayısız silahla karşımıza çıkıyor. Ayrıca silahların dışında karaktere birçok özellik kazandıran ekipmanlar bulunuyor. Oyunda silahları öldürdüğümüz düşmanların üzerinden, silah otomatlarından ya da silah satış depolarından temin edebiliyoruz. Oyunda envanter çantamızda bulunan kullanmadığımız ekipmanları da satmamız mümkün. Bu otomatlarda karşılaştığımız fırsat ürünlerini çok uygun fiyata satın alabiliyoruz.
Çevredeki sandıklardan, kasalardan, maden kayalarından ya da öldürdüğümüz düşmanlardan düşen ekipmanları rahat bir şekilde görebileceğimiz bir ışıklandırma bulunuyor. Yere düşen her ekipmanı toplamak zorunda değiliz. Diablo 3'te olduğu gibi yerdeki ekipmanı almadan kullandığımız ekipmanla karşılaştırmamız gerçekten çok iyi bir ayrıntı olmuş. Oyundaki sandıklar haritaya çok iyi şekilde dağıtılmış. Her yere gidip bakma gereği duyuyorsunuz. Bazı kilitli kasalarla karşılaşacaksınız. Yapmanız gereken yalnızca kilidini kırmak. Düşmanların sahip olduğu özelliklere uygun silah kullanmanız gerekiyor. Kalkan olanlara elektrik şoklu silah, mekaniklere ise asit etkili silah kullanmanız işinizi oldukça kolaylaştıracak. Tabii ki bu envanterler çantanızda bu özelliklere sahip silahları bulundurmanızı gerektiriyor. Bir de rakiplerimizin zayıf yönlerini öğrenmemiz gerekiyor. Bunlar genelde kafası oluyor. Robotların kırmızı gözlerinden vurduğunuzda daha yüksek hasar vermeniz mümkün. Oyun içerisinde çevrede birçok patlayıcı, kimyasal bidon bulunuyor. Bunlar çoklu düşman gruplarına karşı bize üstünlük sağlıyor. Sahip olduğumuz zırh ya da sağlık durumumuz aldığımız hasarla azalıyor. Elektronik kalkan sayesinde karakterimiz birçok ek özelliğe kavuşuyor. Bu kalkanlar kendi içlerinde birçok çeşidiyle karşımıza çıkıyor. Mesela çok yüksek kalkan koruması sağlarken hasar sonrası kendini onarma süresi yüksek olabiliyor. Bu gibi birçok kalkan oyun içerisinde ya düşmanlarımızın üzerinden ya da otomatlardan satın alabiliyoruz. Sağlığımızı sağlık kitleri sayesinde tazeliyoruz. Bu sağlık kitleri genelde düşmanların üzerinden ya da sandıklardan çıkıyor. Oyunda ölümcül bir yara aldığımızda diğer FPS oyunlarındakinin aksine bizden son vuruş şansı yerine çevremizde bulunan düşmanı öldürmemiz isteniyor. Düşmanı birkaç mermi neticesinde öldürebiliyoruz. Bundan dolayı süre dolmadan birisini gözümüze kestirip öldürmemiz gerekiyor. Oyun haritasının önceki oyunun 4 katı büyüklüğüne sahip olması birçok kolaylığı beraberinde getirmiş. Bunlar hızlı seyahat etmemiz için konulan araç edinme yerleri ya da Fast Traveler Station adlı hızlı seyahat istasyonları uzak mekanlara kısa sürede ulaşmamızı sağlıyor. Sahip olduğumuz araç sayesinde görev yerlerine hızlı bir şekilde ulaşmamız mümkün. Bunu aracın sahip olduğu nitro özelliğini kullanarak gerçekleştiriyoruz. Oyunun ilerleyen bölümlerinde saldırı ve savunma gücü daha yüksek bir araç modeline de sahip olabiliyoruz. Oyunda paradan sonra en değerli olan eridium parçaları sayesinde birçok özellik kazanıyoruz. Mesela envanter çantamızı bu sayede geliştirebiliyoruz.
Bunun gibi birçok ek özellik bu Eridium kristalleri sayesinde sağlanıyor. Bu kristalleri rastgele düşmanların üzerinden ya da açtığımız kasalardan edinebiliriz. Online oynanış olarak maalesef oyuncular yüzüstü bırakılmış durumda. Harika bir co-op modu olmasına karşın deathmatch'inin bulunmaması üzücü bir durum. Oyunumuzun puanlamasına geçecek olursak, oyunumuzun oynanabilirliği, karakter kontrolleri oldukça rahat. Yerçekiminin alışılmışın dışında olması zıplarken dahi kontrolümüzün bozulmadan hedef almamızı sağlıyor. Oyunun arayüzü kullanışlı, silah ve zırh gibi ekipmanlara kısa sürede ulaşabiliyorsunuz. Ekranın sol altında sağlık ve savunma seviyemizi gösteren iki adet bar bulunuyor. Bunun dışında tecrübe puan barımız ve seviyemizi görebiliyoruz. Her seviye atladığımızda farklı bir ünvana kavuşuyoruz. Ekranın sağ alt köşesinde ise kullandığımız silah ile ilgili detaylar bulunuyor. Bunun dışında düşmanımızın sağlık ve kalkan seviyesini bar halinde düşmanımızın üzerinde görebiliyoruz. Yapay zeka gerçekten çok iyi. Özellikle boss kombatlarında farklı stratejiler izlemeniz gerekiyor. Oyunda zaman zaman yapay zeka ile sıkıntılara rastladım. Mesela çatışma esnasında çatışmanın anlamsız bir şekilde kesilmesi ve her şeyin normale dönmesine bir anlam veremedim. Ayrıca oyuna bıraktığınız yerden devam edemiyorsunuz. Oyun checkpointler sayesinde kaydediliyor. Haritanın belli yerlerinde bulunan kayıt yerlerine ulaşmanız gerekiyor. Bu da zaman zaman sıkıntı yaşamanıza sebep olabiliyor. Oyunun grafiklerine geçecek olursak, grafik seçenekleri en üst seviyede oynandı ve FPS'de bir düşüklük yaşanmadı. Ekran kartı ATI değil Nvidia ise PhysX desteği oyunu daha görsel bir hale getiriyor. Grafikleri ve çizgi film estetiğine sahip renk paletiyle sizi gerçekten etkiliyor. Patlama efektleri çok iyi olmasına karşın oyundaki cisimlerin kaplamaları ile ilgili bir sıkıntı görüyorsunuz. Mesela sandıkları açtığınızda ortaya çıkan nesneler ilk çamur rengi bir renge sahip oluyor. Sonradan ise normale dönüyor. Keskin nişancı tüfeğinin dürbünündeki ayrıntı gerçekten çok iyi. Oyunumuzun seslerine geçecek olursak, oyunun atmosferine uygun olan müzikleri çok iyi seslendirilmiş karakter seslendirmeleri izliyor.
Could I have a refund, please? This gun doesn't seem to work.
I don't know. Looks like it works to me.
Borderlands 2 son dönemdeki en iyi FPS olmasının dışında ilk oyuna göre zenginleştirilmiş birçok öğesiyle bizlere uzun soluklu bir macera sunuyor. FPS ve RPG severlerin kaçırmaması gereken bir oyun olduğunu düşünüyorum. Burada oyun incelememiz sona eriyor. Bir başka oyun incelemesinde buluşmak üzere. Hepinize iyi oyunlar.